Gibi amaç ve fayda odaklı olmak çok önemli. E, aslında bu hani içinde bulunduğumuz pandemi döneminden dolayı değil, e, çok e, yıl, uzun yıllardır bu şekilde hayata önemli. Çünkü e, insanlar bir şey satın alırken en önemli konusu bana faydası ne diye soruyor. En doğal soru. Biz de aslında genetiğimizden gelen mirasla iyiliğe giden yolculuk olarak e, bugünlerde iletişimde bu sene başı itibariyle başladığımız Arçelik marka yolculuğumuzda aslında genetiğimizden gelen miras merhum Vehbi Bey'in de burada anmadan geçemeyeceğim. E, ülkem varsa ben de varım söylemiyle Arçelik'in, hatta Koç toplumunun kurulduğu ilk gün yıllardan bu yana e, hep bir şekilde işlerimizi yaparken profesyonel bir şekilde aynı zamanda ülkemiz için, dünyamız için ne yapabiliriz sorusuyla e, sürekli işlerimizi bu şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Bu aldığımız genetik mirasla da şimdi size son yaklaşık yirmi yıllık gelen bir marka yolculuğumuzdan bahsedeceğim. Son yirmi yıla ilişkin bununla ilgili bir sunumumuz var. Onu da arkadaşlarım şimdi ekrana getirecekler. Dolayısıyla e, bu iyiliğe giden yolculuk olarak bu sene Arçelik markamızla başladığımız yol haritamızda e, biraz kısa geçmişe bakacak olursak genetiğimizden aldığımız mirasla geçmişten bugüne baktığımızda çok önemli, sürekli fayda ve amaç odaklı bir marka olma, bir şirket olma yolunda bütün e, faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. İyiliğe giden yolculuk dediğimizde aslında iki binli yılların başına gidecek olursak, e, sunumu ilerletelim müsaadenizle. Evet, iki binli yılların başında e, Arçelik e, demek yenilik demek olarak söyleyeyim. O dönem hatırlarsınız e, bütün dünyada iki bin milenyum yılından sonra teknoloji çok daha ön plandaydı. E, adeta hani algılarda bin dokuz yüz seksenler doksanlar hatırlayacak olursanız iki binden sonra sanki uzay çağı geliyor, teknoloji çağı geliyor gibi. E, çelik robot hayatımıza girdi. Aslında çelik robotla beraber birçoğumuzun çocukluğunda e, yer alan, önemli değeri olan çelik robotla teknolojiyi aslında sem-, sembolüydü çelik robot. Çelik robotun teknolojiyle beraber Arçelik'in teknoloji e, alanında yaptığı yenilikler, inovasyon, e, ürünlerdeki daha böyle akıllı ürünler hayatımıza girmeye başladığı dönemden itibaren iki bin on ikiye geldiğimizde marka yılı bu sefer e, Çelik Naz'la tanıştı. Çelik'le Çelik Naz'ın birleşmesi. Bu dönem itibariyle baktığımızda da Çelik Çelik Naz'ın birleşmesi aslında teknoloji ve tasarımın eşsiz buluşması olarak sloganlarımızda da yer alan yeniliği aşkla tasarlar dedik. Bu sefer tabii çok daha fazla tasarım her zamankinden çok daha ön planda ve yeniliği aşkla tasarlar sloganımız da hayatımıza girdi, Çelik Naz'ın hayatımıza girişiyle. Daha sonra iki bin on beş yılına geldiğimizde iki bin on beş yılı şirketimizin altmışıncı yılı. altmışıncı yılda altmış yıldır işini aşkla yapan hem bizler hem de Aşk temasının hayatımıza biraz daha fazla yer alması, işini aşkla yapan çalışanlar ve bütün paydaşlarımızla birlikte aşk teması hayatımıza girdi ve söylemimizde yeniliği aşkla tasarlar altında yer aldı. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde bugün itibariyle baktığımızda aslında dediğim gibi genetiğimizden, mirasımızdan e, fayda odaklı, amaç odaklı bir marka olmak, bir şirket olmanın yoluyla ne yapabiliriz diye sorduk. iki bin yirmi bire geldiğimizde e, sonraki dönem itibariyle hep en başından beri soru kurguladığımız ne yapabiliriz sorusu, iyiliğe giden yolculukta e, hep birlikte sorduğumuz, çalışma arkadaşlarımla sorduğumuz en e, önemli sorulardan bir tanesi. E, sürekli işimizi geliştirmek için, yarına e, çocuklarımız için çok daha güvenli bir çevre, bir gelecek bırakmak adına ne yapabiliriz sorusuyla iyiliğe giden yolculuğun e, aslında bir nevi başlangıcı iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde e, bunu bir biraz daha yüksek sesle söylemeye başladık. Çünkü yaptığımız birçok araştırma var e, haliyle. Araştırmalar bize şunu gösteriyor. E, Türkiye genelinde yaptığımız araştırmalara bakacak olursak toplamda e, son bir bu konuyla ilgili yaptığımız araştırmada yirmi beş otuz beş yaş arası Türkiye genelinde bin iki yüz elli kişiyle yaptığımız araştırma sonuçlarında bize müşterinin söylediği çok önemli bir şey var. Ee, özellikle e, genç hedef kitlede çok daha fazla bu. E, şimdiki J, Z jenerasyonu, hatta milenyum kuşağı çok daha fazla duyarlı. Hepimiz de etrafta çocuklarımızdan, e, etrafımızdaki çocuklardan duyuyoruz. E, marka, iyi marka algı araştırmasında yüzde doksan ikisi araştırmaya katılanların gezegenimizin varlıklarının israf edilmesi konusunda endişeli, çevre konusunda sorumlu davrandığını düşünüyor. Aslında önümüzdeki dönem itibariyle baktığımızda geleceğimize yönelik hepimiz belirli kaygılar taşıyoruz. En fazla da hani bir tane ülkemiz var, bir tane dünyamız var diyoruz. Geleceğimizle ilgili gerek su kaynakları, gerek enerji kaynakları, gerek iklim koşulları, iklim değişikliği, tam da pandemiden önce dünyanın en önemli gündemleri arasında hala da öyle. İklim değişikliğinin hayatımızdaki olumsuz etkilerini bertaraf etmek için e, uluslararası yoğun çalışmalarda hem şirketimiz, grubumuz ve bütün dünya buna seferber olmuş durumda. yüzde kırk altısı da aslında araştırmaya katılanın markanın çevre dostu söylemini samimi bulmuyor. Çünkü bunu söylemek var, yapmak var bir de. E, bunu söylemekle yetinmemek lazım. Bütün e, hem üretim hem de e, sorumlu tüketim faaliyetlerinizde ürettiğiniz ürünlerle, hizmetlerle e, bu prensibe ve hedefe de uyumlu olması lazım. Sadece söylemek yetmiyor. Bu araştırma sonuçlarına biraz daha detaylı bakacak olursak, e, aynı zamanda iyilik ve marka eşleştirmesinde yüzde on dokuzu sosyal sorumluluk projelerinde yer almalı bir e, marka. yüzde on beşi doğaya, insana zarar vermeyen ürün ve hizmetler sunması ve yüzde on dördünde güvenilir olması gerektiği yönünde. Yani sadece bu çevreyle ilgili geleceğe yönelik daha e, yeşil dünya ile söylem yetmiyor. Bunun da aynı zamanda fiili olarak projelerinde yer alıp ürün ve hizmetlerinde de bunu müşteriye, doğaya zarar vermeyen, insana zarar vermeyen ürünlerin sunuyor olması önemli. Dediğim gibi yaptığınla söylediğin birbirinin tutarlı olması gerekiyor ki müşteri ve insanlar buna inansın, e, söyledikleri lafta kalmasın.
Devam edecek olursak, e, iyilik ve markanın geleceğiyle ilgili biz bunu birçok ortamda konuşurken e, şu içinde bulunduğumuz pandemi sonrasında da günümüz itibariyle baktığınızda en önemli konuların başında su konusu geliyor. Su konusu hani e, sürekli birkaç yıldır da söyleniyor. Hani bugün dünya savaşları, teknoloji, enerji vesaire konusunda yapılıyor ama su konusunda da e, çok duyarlı olmamız gerekiyor önümüzdeki dönem. Suyla ilgili su gününde yaptığımız iletişimi burada paylaşmak istiyorum sizlerle.
Şşş. Suyu dinle. Bize, beni korumak için ne yapabilirsin diye soruyor. Biz üretim süreçlerimizi iyileştirdik, yeni ürünler geliştirdik ve geliştirmeye de devam ediyoruz. Siz de harcarken iki kere düşünün. Dereler yarınlara ulaşsın. Sesleri çocuklarımızın da kulaklarında çınlasın. Arçelik, iyiliği aşkla tasarlar.
Evet, suyla ilgili suyu konuşturduğumuz, suyun gelecekle ilgili çocuklarımızda çok daha iyi, çok daha e, bugün bizim çocukluğumuzda ya da geçmişte olduğu gibi suyla ilgili e, geçmişimizde olduğu gibi bir sıkıntı olmadan e, derelerimizin, ırmaklarımızın, denizlerimizin hala güvenle, e, sağlıklı, yeşil bir şekilde, mavi bir şekilde kalması için de geleceğimize yönelik her türlü mecrada e, üzerimize düşen görevi fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da ürettiğimiz ürün ve hizmetlerle gezegenimizi, dünyamızı iyileştiren teknoloji üretmeye çalışıyoruz. Burada e, yaptığımız işlemler sonucunda bazı verilerden size paylaşmak istiyorum. Yapılan e, enerji verimli ve e, çevre projeleriyle birlikte yaklaşık iki yüz on tane proje, e, dört bin sekiz yüz doksan bir ton sera gazının e, salınımını azalttık. Ve Türkiye'de e, Dow Jones, Uluslararası Dow Jones Sürdürülebilirlik Endeksine giren tek şirketiz Arçelik olarak ve üst üste dört yılda burada yer alıyoruz. E, bu bizim için çok önemli. Bir taraftan da karbon nötr şirket olma e, ödülünü aldık. Karbon nötr şirketiz şu an itibariyle. Sera gazı salınımı olarak baktığınızda dünyaya herhangi bir şekilde karbon salınımını negatif şekilde e, etkiliyoruz ve bunun da e, bundan dolayı da büyük gurur duyuyoruz. Diğer taraftan pet şişeler, plastik konusunda mücadelemiz devam ediyor. Ürünlerimizin plastik malzeme aparatlarında çamaşır makinesi, ankastre fırınlar olsun, otuz milyondan fazla pet şişeyi geri dönüştürerek, yani doğada doğaya atık halinde bırakmadan geri dönüştürerek otuz milyondan fazla pet şişeyi dönüştürüp, tabii ki endüstriyel olarak bunlar geri dönüştürülüyor. Yani alıp eritip direkt kullanma şeklinde değil. Belli teknolojik yöntemleri var. otuz milyondan fazla pet şişeyi de doğadan arındırmış durumdayız ürünlerimizde kullanarak. Diğer taraftan Eskişehir ve Bolu'da şirketimize ait geri dönüşüm tesisleri var ki Türkiye'de, hatta dünyada kendi sektöründe geri dönüşüm tesisi olan aynı zamanda büyük sanayi şirketleri içerisinde Arçelik tek örnektir. Ve uluslararası standartlara da uygun E, tamamen hani böyle bir alıp da hurdaya çevirmek anlamında değil de işte buzdolabının içerisindeki gazları bile bertaraf edip doğaya salınmasını engelleyip işte bütün beyaz eşya ve diğer e, atık maddelerin, e, eski ürünlerin doğaya gerçekten olması gerektiği gibi tüm süreçlerinde ayrıştırılarak e, tekrar e, geri dönüşüm sonucunda kullanıma kazandırması söz konusu. Burada da mesela altı buçuk milyon ton e, su tasarrufu elde edildi. E, bu e, eski daha az verimli ürünlerin e, bertaraf edilmesinden dolayı aynı zamanda da otuz altı milyon hanenin günlük elektrik tüketimine eşdeğer bir e, elektrik tasarrufu elde edildi. Hani Türkiye'nin yirmi iki milyon seviyesinde hane sayısı olduğunu düşündüğümüzde yaklaşık e, iki kat, yani bir buçuk iki kat arasında bir hanenin bir günlük elektrik tüketimi gibi Türkiye'nin iki katına yakın bir e, enerji e, tasarrufundan bahsedebiliriz. Dolayısıyla hani hem geri dönüşüm tesisleri hem de bu plastik e, ürünlerle mücadele hem de enerji verimliliği önümüzdeki döneme ait dünyamız için, ülkemiz için e, söylediğimiz iyiliğe giden yolda bizim de faaliyette bulunduğumuz beyaz eşya, küçük ev aletleri, ankastre ürünler, televizyon, klima gibi ana ürün gruplarında, elektronik ürünlerin tamamında bu çevreci ve dünyaya zarar vermeyen ürün ve hizmetlerin üretimi için e, oldukça gayret ediyoruz. Bütün e, iş süreçlerimizde de bu konuda ne yapabiliriz diye e, sürekli Ar Ge ekiplerimiz, e, şirketteki bütün mühendis arkadaşlarımız ürün geliştirme e, tarafında bu soruyla aslında işlerini yapıyor. Bununla ilgili de e, farklı örnekler vermem gerekirse yine buzdolabındaki mesela yumurtalık e, kısımlarının yumurta kabuklarından üretimi ya da farklı bir şekilde yine balık ağlarının, atık, atık balık ağlarında denizlerde bulunan balık ağlarını toplayarak ankastre fırınlarda kullanılan e, kısımlar gibi e, birçok farklı e, ürünümüzün içerisinde dünyaya, doğaya zarar vermeyecek şekilde de e, ürün ve hizmetlerimizi geliştirme yolunda devam ediyoruz. Çok özetle paylaşacaklarım e, bu şekilde. Hep birlikte iyiliğe giden yolculukta Arçelik için, bütün markalarımız için hem Türkiye'de hem dünya genelinde bütün markalarımızla, bütün e, faaliyetlerimizle de bu yolda devam edeceğiz yolculuğumuza.